Sümeyye Hanım diyor ki ne zaman adalet mülkün temeli olup güçlünün tek elinde olmazsa kimse kimsenin hayatıyla oynayacak gücü kendinde bulamayacaktır. Çünkü adaletin yerini bulacağını bilecektir. Sema Hanım da doktor öldürülüyor, avukat öldürülüyor, insan öldürülüyor. Adalet zaten çoktan oldu. Ne zaman bitecek hortlayan cehalet demiş. Sayın seyirciler, otogarlarda bayram öncesi beklenen yoğunluk yok çünkü bilet fiyatları çok yüksek. Deniz tatili yapmayı unutan dar gelirli memlekete giderken bile zorlanıyor.
Ağrı Doğu Beyazıt'ta.
Bilete ne kadar ödediniz?
Ya adam başı 700 lira hesaplayın işte. Ancak tatilimiz Ağrı'ya git gel, başka bir şey yok yani. Zaten kazandığımızda yola veriyoruz. 550-600 lira civarıydı. Şu an 700 liraya çıktı. 15-20 günde işte. Aynen dakika başı zam geliyor zaten.
Bu yıl felaket zor. Her şey zor zaten. Gıda başını almış gitmiş. Benzin zaten apayrı bir şey. Yol paraları da tabii benzine bağlı. Her şey çok pahalı ya. Her şey çok zor.
Gerçekten bu bayram çok zor. Yani herkes rahat rahat her yere gidebiliyordu. Ben her sene tatile gidiyordum. Bir yerlerde kalıyordum. Şu anda akraba ziyaretine gidiyoruz.
9 günlük bayram tatili öncesinde otogarda o bilindik kalabalık yoktu bu kez. Çoğu dar gelirli sahillerde deniz tatilinin hayalini bile kuramadı zaten. Ama bu bayram memlekete gidebilmek bile lüks oldu.
Buradan ne bileyim bir memlekete bile gidip gelmek artık lükse kaçıyor şu an yani. Yani gidemiyoruz yani. Bir sefer gidip geliyor, bir de ekstra bir sıkıntı çekiyoruz. O paraları ödemek için. Kredi çekiyoruz işte, örnek veriyorum 10 bin lira, geri ödemesiyle beraber 15 bin lira. Git gel bir sefer de bir sene iki sene çalışıp o borcu kapatmaya çalışıyoruz. Yani hepimiz o vaziyetteyiz yani.
Kaç kişi gidiyorsunuz?
5.
Ne kadar ödediniz biletlere?
Ne kadardı?
3 3200 mü ne? 3200 verdik. Vallahi artış çok yüksek. Çok zor vallahi. Kredi çekip gezmelere gidiyoruz. Başka türlü gidemiyoruz.
Bayram tatilini şehir dışında ya da memleketlerinde geçirmek isteyenler için bu yıl biletler her zamankinden daha pahalı. Hatta öyle ki yol masrafları için kredi çekenler var.
15-16 TL çektim. O da yetmez gibi. Zaten 3200 bilete gitti. Dönüş de almadık, vermiyorlar. Buradan gidince alın diyorlar. Gidiş dönüş yok diyorlar. Zam olabilir, yükselebilir fiyatlar.
Mazot pahalı olduğu için biletler pahalı oldu. Gelişler boş geliyor arabalar. Buradan dolu gidiyor. Halen 2 milyar, 3 milyar şoförler içeride. Onun için zarar.
Otobüs biletlerinin pahalılığı nedeniyle krediye sarıldı çoğu kişi bu bayramda. Otobüs firmalarına göre ise bilet fiyatlarının bu kadar yükselmesinin tek nedeni var. Katlanan mazot maliyeti.
Yakıt fiyatları tabii ki biletlere yansıyacak. 2021 yılında atıyorum Dikili'ye 6 lira, 5 lira yakıyorsak şimdi 10 lira yakıyoruz. İkiye katladı.
4 kişi gidiyoruz. Evet.
Ne kadar ödemiş?
2 çocuk, 2 yetişkin. 2000 lira falan gitti herhalde. Yani sadece tabii ki küçük çocuğa da kesmedik.
Onu da tabii ki kucakta götüreceğiz mecburen. Bir koltuktan da feragat edeceğiz. Dönüş yok, kesinlikle zorluyor. Tabii bunun yanında harcamalar da olacak.
Tatilciler biletlere gelen zamlardan, firmalarsa katlanan yakıt giderlerinden dertli. Ailedeki kişi sayısı arttıkça katlanıyor bilet fiyatları. 4 kişi için yakın mesafeli şehirlere gidiş dönüş bileti asgari ücretin yarısından da fazla.
Zonguldak Ereğli. Biz çekirdek aileyiz. 5 kişiyiz. 4 kişilik bilet aldık. Bu sene çok zorlandık. Her sene arabamız vardı, kendi arabamız. Hani bu zamana kadar ben hep arabamla yolculuk yaptım. Ama hani bu sene şartlardan dolayı arabayı sattık. Mecbur otobüse yöneldik. 1-2 ay önce 80 lira olan bilet bir anda 300-320 lira, 350-370 lira fırladı.
Yolculuk nereye?
Malatya'ya. Bilet fiyatları çok pahalı. Bize 500 dediler, buraya geldik 600 yapmışlar. Sordum, benzin pahalı olduğu için zam yapılmış.